altmış bir yıllık Koca Çınar Bursaspor'un eski günlerine dönüşüne tanıklık ediyoruz. Süper Lig'de iki bin onda şampiyonluk yaşayan ve beş yıl üst üste Avrupa kupalarında ülkemizi temsil ettikten sonra yönetimsel hatalar sonucu önce borç batağına sürüklenen ardından da üçüncü lige kadar düşen Bursaspor adeta küllerinden doğup şahlanışa geçti. Düzcespor, Tokat Belediye Plevne ve Ergene Velimeşe galibiyetleriyle lige üçte üç ile giriş yapan Bursaspor dün akşam konut ettiği Muşspor'un katı savunmasını bir türlü aşamayınca ilk puan kaybını sahasında yaşamış oldu. Elbette bu uzun maratonda yol kazaları olacaktır. Tüm Türkiye konuşuyor. Geçen sezona kadar şehrin ileri gelenleri tarafından da adeta kaderine terk edilen yeşil beyazlı kulübün kapanmasını bekleyenlere inat, Enes Çelik başkanlığında oluşan yönetim dört ay gibi kısa sürede Bursaspor'u tüm Türkiye'nin konuştuğu bir kulüp haline getirdi. Bursalı eski Bakan Faruk Çelik ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in önderliğinde şehirde başlatılan yeniden diriliş hareketiyle sağlanan güven ortamı Bursaspor'un bir nokta altı milyar lirayı bulan borcun dokuz yüz milyon liraya kadar inmesini sağladı. Alkışı hak ediyorlar. Bırakın üçüncü ve ikinci ligi, birinci lig ayarında bir kadronun kurulması, kulüp efsanesi Pablo Martin Bataja'nın teknik direktörlüğe getirilmesi, taraftarın yeniden takımlarına sımsıkı sarılmasını sağladı. Enes Çelik ve yönetimini bu şehrin tekrar yüzünü Bursaspor'a dönmelerini sağladıkları için yürekten kutluyoruz. Hafta içerisinde gerçekleştirilen olağan divan kurulu toplantısında yönetim olarak görevdeki dört aylık süreçte yaptıklarını anlatan Başkan Enes Çelik açıklamaları başlı başına alkışı hak ediyor. iki yüz milyon lirası yönetim tarafından olmak üzere kulübe tamamı hibe olarak üç yüz yirmi milyon liralık girdi sağlayan, dört yüz otuz milyon liralık transfer tahtasını pazarlıklar sonucu yüz altmış milyonu nakit olmak üzere iki yüz yirmi ila iki yüz otuz milyon lira civarını açan, sadece birine bonservis bedeli ödeyerek birbirinden değerli on altı transfer yapan, tüm takımın bir sezonluk maliyeti maaş ve maç başı ödemeleriyle yüz milyon lira civarı, yönetime taraftar da yirmi bin yedi yüz altmış kombine bilet ve on dört bini aşkın forma satın alarak destek verdi. Çelik'in, yaklaşık dört aylık sürede ailemizi ihmal ettik ama az zamanda çok işler başardık. Tek amacı Bursaspor'u eski günlerine, hatta marka değerini eski günlerinin de üzerine çıkarma hedefi olan bir başkan ve yönetim kurulu var, sözleri alkış aldı. Sığmıyoruz yine stadyumlara, haykırıyoruz adını dört yana yanıyoruz Bursaspor aşkıyla. Eyvah, eyvah, tezahüratlarıyla dün akşamki Muşspor maçında tribünleri dolduran Bursaspor taraftarı kendi rekorunu geliştirdi. on beş Eylül'de Tokat Belediye Plevne Spor ile evinde oynadığı karşılaşmayı kırk bir bin üç yüz taraftar takip ederek bu sayı dün akşam kırk üç bin yüz altmış oldu. Böyle giderse her iç saha maçında rekor kırılacak. üç maç ceza alan Mücahit Can Akçay'ın yokluğunda Hamza Gül'ü forvette oynatan Bataja, sakatlığı geçen Muhammed Demir'i hamle oyuncusu olarak kullandı. İlk devrede Ahmet İlhan, Hamza Gür ve İlhan Depe ile üç fırsattan yararlanamayan Yeşil Beyazlılar doksan dakika savunma yapan Muşspor'un kalesini bir türlü yıkamadı. Bataja'nın hamleleri kilidi açmaya yetmeyince bu sezonki ilk puan kaybı evde gelmiş oldu.